Bir gün konservatuvara derse gitmiştim. Biraz da erken gitmiştim. Hocayla dertleşiyorduk. Canım çok sıkkın, moralim de çok bozuk. O arada içeri bizden 20-30 yaş büyük bir ablamız girdi içeriye. Hal hatır, o arada tabii benim canım sıkkın olduğunu fark edince hocaya sordu, Alpaslan nesi var diye. Hoca da canı sıkkın dedi. Öyle söyleyince ablamız bana dedi ki bak Alpaslan, beni iyi dinle. Benim 3 tane çocuğum vardı. Ve bu çocuklar 15, 16, 17 yaşlarındayken büyüyünce ne olacaklar? Ben bunları nasıl baş göz edeceğim diye gece gündüz bunları düşünmekten, kafa yormaktan kalp, şeker, tansiyon hastası oldum, mahvoldum. Şimdi her biri çok üst düzey yerlerde çok üst düzey maaş alıyorlar. Her birinin villası, her birinin yazlığı var dedi. Ve bana da kalan dedi bu hastalıklar oldu dedi. Yani sen canını sıkma bu hayat için.